Merhaba, Türkan Yellowstone'dan saygılar. Nasılsınız arkadaşlarım? Ee, ben çok iyiyim çünkü bugün sizlere hepimizin, aşağı yukarı hepimizin sorunu olan kaşlar, seyrelmiş kaşlar, bunlarla ilgili sizlere güzel bir tarif vereceğim. Bunun için öncelikle ihtiyaç duymuş olduğumuz malzeme sarımsak. Sarımsak biliyorsunuz oldukça besleyici, saç dökülmelerine dahi iyi gelen bir özelliğe sahip olan bir besin maddesi. Bunu ezeceğiz. üç tane sarımsağımız var. Üçünü eziyoruz. İyice suyunu çıkartacağız. Öz suyuna ulaşacağız. Ve sonrasında bir tatlı kaşığı kadar bir malzeme etmiş olacağız bu sarımsaktan. Hindistan cevizi yağımız var. Bundan da bir tatlı kaşığı. Hindistan cevizinin e, kullanmamın sebebi ise kaş hücrelerini derinlemesine besliyor, hasarları önlüyor ve tekrar yerine yenisinin gelmesini sağlıyor. Biberiye yağı kullanmamın sebebi ise bu da biliyorsunuz saç dökülmelerine karşı etkisi olduğu gibi kaş dökülmelerine karşı da mükemmel etkisi ve besleyici özelliği var. Ve bir de burada gördüğünüz gibi zeytinyağım var arkadaşlarım. Zeytinyağı biliyorsunuz mucizelerini saymakla bitmiyor. Zeytinyağını kullanmamın sebebi de cildi derinlemesine beslerken aynı zamanda cildimizde oluşan hasarları da tedavi amaçlı önüne geçmiş oluyor. İlk önce üç diş sarımsağımızı ezip onun e, öz suyu ile işimize başlayalım arkadaşlar. Sarımsaklarımı ezdim. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir çay kaşığı bunun suyunu elde etmiş oldum. Şimdi sarımsakları süzelim. Sadece suyu lazım bize çünkü suyundan yararlanacağız. Şimdi sıra biberiye yağında. Bir çay kaşığı biberiye yağımızı hemen ekliyoruz üzerine. Bakın bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağı. Bunu ekliyorum.
Bu hazırlamış olduğumuz karışımı e, arkadaşlar e, haftada, yani her akşam yapıyoruz. E, bir haftaya yakın gibi bir süre yeterli oluyor kaşlarımıza uygulama için. Bu hazırladığımız karışımı kesinlikle atmayacağız arkadaşlar. Kapaklı bir e, kavanozun içerisine, bir cam kabın içerisinde bir hafta boyunca güvenle saklayabiliriz. Ve şimdi zeytinyağımı ekliyorum. Bir çay kaşığı ondan da ve bu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Mükemmel sonuçlar elde ediliyor. Kanıtlanmış. Bu şekilde bu karışımla, bu mucize iksirle, öyle söyleyeyim, iksir diyorum ben buna. Harika sonuçlar elde ediliyor arkadaşlarım. Sizler de uygulayın ve kaşlarınızın nasıl gürleştiğine şahit olun. Bunu uygulamaya gelince şöyle kulak çöpünü batırıyoruz bu karışıma ve kaşlarımıza şöyle e, şu kısım alın ortası olduysa bu şekilde ise kaş ters bölgesinde bastırarak bu şekilde kaş aralarının iyice yemesini sağlıyoruz. Bunu bu şekilde akşam sürüyoruz kaşlarımıza. Ee, yastığımızın üzerine bir havlu, bir yemeni örtebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar, mümkünse sabaha kadar kalsın. Ama ben yok bu şekilde yatamam diyorsanız da lütfen e, gün içerisinde uyguladığınızda en az otuz dakika kaşlarınızda bekletin ve mucize değişime sizler de şahit olun. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Türkan Yellowstone'dan saygılar.